Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine daha önce çalışma yaptığımız bir dereye geldik. Çalışma yapacağımız yeri belirledik. Daha önceden çok güzel sonuçlar almıştık bu derede. Şu bölgede çalışmıştık daha önce. Kayanın olduğu kısımda. Şu an tam tersi, zıt köşede bir çalışma yapacağız. Merak ediyorum buradaki sonuçları. O gün yeterli vaktim olmadığı için burada çalışma yapamamıştım. Yine aynı zamanda sabahımızı kurduk. Çalışmaya hazırız. Biz çalışmaya geçelim. Siz videoyu beğenmeyi, sorularınız varsa yorumlarda sorularınızı belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çalışmaya geçelim.
Bu arada arkadaşlar, bir önceki videoda da belirttiğimiz gibi bulunduğunuz ilde çalışma yapabileceğiniz noktalar hakkında bilgi almak istiyorsanız yorumlara ilinizi yazın. Gelen yorumlar üzerine sizlere bilgi amaçlı bir video hazırlayalım. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, şimdi çalıştığımız alanın son halini sizlere gösterelim. Burada kayaya denk geldik. Daha fazla zorlamıyoruz burayı. Şimdi elemeye geçelim. Orada devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi son kovamızı aldık. Sizlere gösterdik çalıştığımız yeri. Elemeye geç- geçtik. Elemeyi tamamlayalım. Pan kısmına geçerken tekrardan kayda girelim. Evet arkadaşlar, elememizi bitirdik. Şimdi panlamaya geçeceğiz.
Şimdi bunu direkt alıp oraya geçip direkt panın içine koyup da çekebilirdik ama sizlere yani altını bizim koymadığımızı gerçekten gösterebilmek için böyle kesintisiz çekiyorum. Kurbağalar attı. Düz bir yerde yok ama şöyle koyalım. Bak bakalım. Şimdi bir önceki videoya bir yorum gelmişti. Dolduralım. Panın içine koymayın diye. Bu sefer kovanın içine koyacağız. Şimdi çıkartayım. En son bunu tekrardan kovanın içine koyacağım. Düz olacak kalmadı herhalde. Bu sırada panı da temizlemiş olduk.
Dibinde toz kalmış olmasın. Şimdi panlama yaparken hafifçe çarkalıyorum ki altın varsa eğer dibine düşsün diye. Yavaş yavaş sudan çıkartmadan yapıyorum. Sudan çıkartırsam eğer altını kaybetme ihtimalim daha yüksek. Demir tozuna geldiğim zaman tekrar geri alıyorum. Tekrar hafifçe çarkalıyorum. Dibe düşürüyorum.
Evet. Altınlar görünmeye başladı. İnce tarafta eleyelim. Yeterli. Şimdi bakalım.
Evet. Birkaç parça gözüküyor burada.
Evet. Bak. Altın tozunu şurayı görebiliyor musun? Yani güneşte. Bir dakika, tamamen ayrıştırayım, öyle gösterelim.
Yine bol miktarda toz var.
Evet, çok fazla var.
Oo, bayağı var.
Çok güzel parçalar var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça var.
Evet, çıkıyor sanırım daha.
<laughs> Evet, daha da var.
<laughs> Hala çıkıyor. Şöyle altınları ben ayrıştırayım. Buralar hep toz parçalar.
Herhalde bugüne kadar en iyi buydu.
Şu ana kadarki en iyisi bu gibi görünüyor. Yani tek çalışmada. Ve burası da
Komple toz orası. Şöyle ışığa doğru alabilirsek.
Evet, gayet güzel.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça var. Hatta dokuz parça var. Ve şu kısım
Demir tozuyla karışık bir şekilde.
demir tozuyla karışık çok yüksek miktarda altın tozu var. Güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere.